Her bölgeye, kale hariç her mevkiye takviye gerçekleşti.
Yani böyle bir transfer şeyi, çılgınlığı artık tebrik ederiz.
Bazen hasetle Fenerbahçe'ye bakarken vakti zamanında 2011-12 sezonunun başında Fatih Hoca da 13 kişiden oluşan yeni bir takım kurdu.
Yedekleyerek hem de iyi şekilde yedekleyerek yaptılar. Yani şu anda Fenerbahçe iki farklı 11 sahaya çıkarabilecek durumda.
Fenerbahçe taraftarları anlık şu anda şöyleler bak.
Dediler ve işi garantiye almak adına motosikletle buraya gelmeyi tercih ettiler. Ümraniye Nevzat Demir tesislerinden.
Abubakar şu andaki gelişmelere bakarsan çöp.
Ki Beşiktaş mağlubiyeti.
Kardeşim hiçbir oyuncuda gelişim yok.
Çünkü iki taraf da birbirinden rahatsız.
Takıma da yazık, en çok da böyle taraftara yazık. Şimdi yenilen gollerin dışında ilk 20 dakika Beşiktaş 0 şut.
Saatten sonra rahatsızlarsa ayrılsınlar.
Yine bu Beşiktaş şampiyon olmaz. Bak ben acı ve gerçeği söylüyorum.
Ben takımın teknik direktörü benim, sorumlusu benim. Oynanan oyunun da sorumlusu benim, mağlubiyetin de sorumlusu benim. Biz bunu telafi etmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Onu söyleyebilirim. Çok iyi bir başlangıç yapmadık. Hem UEFA hem lig sorunlarla başladık. Oyuncularıma maçtan önce de şunu söylemiştim. Zaferler ancak savaşılarak kazanılır. Başka türlü zafer kazanamaz.
Fenerbahçe bu sistemle oynadığı zaman istersen bana dünyanın en iyi Kerim Benzema'yı al, gene olmaz.
Fenerbahçeli futbolcuların göstermiş olduğu mücadeleden utanç duyuyorum, yüzümü kapatmak istiyorum. Utanç duyuyorum.
Ya ne konuşuyorsun abi, boş ver. Ne konuşuyorsun? Geç geç Beşiktaş'a geç.
Özür dilerim izleyicilerimizden, dayanamıyorum. Haline de gerçekten Bir şey söyleyeceğim.
Geç Beşiktaş'a geç yani. Şöyle. Şöyle bir sonraki maçta böyle oynayın. Böyle bir sonraki maçta böyle oynayın. Hepiniz burada.
Şampiyonluğa koşa koşa gidiyor Beşiktaş. Evinde Atakaş Hatayspor'u konuk etti ve siyah beyazlar Vodafone Park'ta gol oldu.
Bunlar dopingi beyinlerine almışlar. Beyinlerine kazımışlar hocam. Sana söyleyeyim. Başka türlü olmaz. 11 futbolcu bir beyinden düşünüyor bugün. Hele bugün Beşiktaş'ın seyrettiğim top oyunu. Yani Türkiye şartlarına göre çok üst düzey bir top oynadılar bugün.
Bak oyuncuların listesine teker teker, oyuncuları bu sezon başındaymış gibi düşün. Lider olabilmesi mümkün değil. Mümkün değil yani.
Beşiktaş hakikaten bu sene iyi futbol oynadı. Yani şu dördüne baktığım zaman dört büyüye Beşiktaş köküne kadar şampiyonluğu hak eden bir takım.
Ya burada net bir teknik direktör başarısı var. Hiç tartışmasız yani.
İlk 10 haftadaki yorumcuların bizim programda dahil buna ne dediğini böyle müzikli bir şekilde bam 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 getirip yayınlayıp ne dediler ne oldu diye <laughs> yayınlardım. Ben